Sinüzit hastaları için en değerli besin o tedavi dozunu elde etmenize yardımcı olacaktır. Temizlenen bir bedende timokinon dediğimiz çörek otu yağı mükemmel çalışır. Bu hayatın bir parçasıdır ama asla yanlış bir şeyi sizlere doğrumuş gibi sunmayı Allah nasip etmesin diyorum. Merhabalar arkadaşlar, ben Doktor Eyüp. Bugün sizlerle paylaşacağım konu daha önceki bir videomda sinüzitle ilgili yazılan soruların biraz cevabı mahiyetinde olacak ama umarım ki bir eksiği daha toparlamaya çalışacağım. Sinüzitin arka planında ciddi anlamda alerjik reaksiyonların var olduğunu ve bunun muhakkak görülerek tedavisinin planında alerji sebeplerinin ortadan kaldırılması gerektiğini ve bu alerjinin ana temasında ne olduğunu hatırlayacaksınız. Bağırsak sistemindeki geçirgenlikten gelen makromoleküler proteinlerin orada immünoglobulin cevabı immün komplekslere dönüşmesinden kaynaklanmıştı. Peki oraya nereden gelmişti bu makromoleküler proteinler? İyi çiğnenmemekten, midenin gücünün yetersiz olmasından kaynaklanmıştı. Nereye bakarsanız bakın arkadaşlar, sindirim sistemi faaliyetlerinizin her bir basamağındaki bir hatanın sizler için fizyolojik bir yanıtı olacak bir hastalık yanıtı gibi gelecek size. Aslında işin kökü bakın dayanıyor beslenmenizdeki bir problem. Peki buradaki problemi neyle çözeceğiz sorusu gelmiş hep. Nasıl çözeceğiz? Bu konuda tavsiyelerimizi istediler. Ben de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu konuda çok sevdiğim bir hekim arkadaşımın, Doktor Melike Hanım'ın, Melike Özberk, kendisinin aromaterapi uzmanı kendisi. Aromaterapi demek değil, fitoterapi uzmanı aynı zamanda kendisi. Aromaterapi ile ilgili ürünler üretir. Onun ço- kendi çocuğunda yaşadığı bir öyküyle zaten kendisi aromaterapist oluyor. Çörek otu yağıyla bu konuyu çözüyor. Çörek otu yağını tüketerek çocuğunun bu sinüzit ve alerjik sorunu, alerjik astımının çözümünü gerçekleştiriyor. Sadece bununla yapıyor gibi düşünmeyeceksiniz. Çünkü e, hekim arkadaşım aynı zamanda tıbbi beslenmenin tüm ayrıntılarını, eğitimlerini hayatına koymuş, eğitimlerde bulunmuş. Bu konudaki temel bilgileri de yaşamına koyarak bu işi e, sürdürülebilir hale getirmeyi başarıyor. Yani beslenmenizi ve toksik gıda kaynaklarını kesiyorsunuz. Aynı zamanda midenizi güçlendiriyorsunuz. Aynı zamanda çiğnemenize dikkat ediyorsunuz. Ve beraberinde şimdi artık vücudunuz temizlendi. Temizlenen bir bedende Timokinon dediğimiz çörek otu yağı mükemmel çalışır ve sizin tedavi sürecinizi on gün on beş gün içerisinde o semptomlarınızın giderildiğini göreceksiniz diye düşünüyorum. Bakın sakın ola şu videodan şunu çıkarmayın. Ben şimdi bir çörek otu yağı alsam benim sinüzitim toparlar cümlesine gelmeyin. Önce bağırsak sistemlerinizi onarın, çiğnemenize dikkat edin, midenizin gücüne odaklanın. Sonra bunlarla beraber çörek otu yağını kullanın. Çörek otu yağları biliyorsunuz sokaklarda sıkılıyor ve insanlara sunuluyor. Bunlar güzel hizmetler, güzel işler, iyidir ve ben de kullandım. Ancak eğer tedavi amaçlı kullanacaksınız arkadaşlar, bu ürünü eczaneden satın almalısınız. Eczanelerde bir kapsül ürünü var çörek otunun kapsül ürünü. İçinde timokinon maddesi maksimum düzeyde oksijenle temas etmemiş, havayla temas etmemiş timokinon maddesinin moleküler yapısı, fenolik hali bozulmuyor. Tiol halkası bozulmuyor. O tedavi dozunu elde etmenize yardımcı olacaktır. Dozu bir kapsülle, ben kendim için söyleyeyim, günde üç kapsül tüketirim bundan. Her gün mü? Hayır, her gün almam. Ama haftada üç kere, dört kere bunu alırım. Ne zaman alırım? İkindi vakti alırım. Neden? İkindi vakti. Çünkü aynı zamanda çörek otu yağı insan bedeninde sıra dışı bir enerji yükselticidir. Kahvenin yaptığı etki bilirsiniz ya, o kahvenin etkisine benzer ama daha uzun etkili. Kahve içersiniz, bir saat içinde gözünüz açılır, kendinizi biraz iyi hissedersiniz. Bir iki saat kadar mutlaka enerjinizi kaybedersiniz. Oysa bir timokinonun, bir çörek otu yağının etkisi altı saat, yedi saat sürer. Söz şuna uzanmalı, tansiyon yüksekliği olan kişiler üç kapsülle bir kapsülle buna yetinmeli. Tansiyonun e, regülasyonunda e, nasıl etki edeceği kişiden kişiye değiştiğini gördüm. Bazı arkadaşlarım tansiyonu biraz yükseltti, bazılarınınkini dengeledi. Ama kanaatim hep dengeleme yönünde olacağı yönünde olsa da o kişiler, yani tansiyon problemi olanların çörek otu yağını daha güvenli kullanmalarını istiyorum. Az dozda ilerlesinler. Yanıt eğer ki sorun değilse biraz daha dozu artırsınlar, sorun değilse biraz daha artırabilirler. Ama sorun görüyorlarsa, baş ağrısına dönüşüyor, tansiyonu yükseltiyorsa onu minimal dozda tutsunlar ama muhakkak alsınlar. Çünkü çörek otu yağının uzun vadede tansiyonu regüle ettiği ile ilgili ciddi çalışmalar var arkadaşlar. Bu konuda rahat olun. Ama akut fazla, yani bir anda çörek otu yağına abanmayın lütfen. Hele hele o gün tansiyonu yükselten başka şeyler de yapmışsanız çörek otu orada sumatif bir etkiyle e, olayı patlak verdirebilir. O yüzden düşük dozda ne aldığınıza da bakarak bu e, çörek otunun kullanımını başarın. Bir kişinin buradaki antihistaminik etkisi, yani çörek otu burada antihistaminik bir rol oynuyor bu arada. Onarıcı rolü de e, söz konusu. Ama e, antihistaminik etkisi daha ön planda olan bir besin hangisidir derseniz sinüzit hastalarına söylüyorum.
Dikkat edin, konudan kopmayalım. Sinüzit hastaları için en değerli besin zerdeçaldır arkadaşlar. Zerdeçal ve zerde zencefili bir yöntemle kullanıyoruz. Onu böyle akşamları azıcık bir yoğurda, özellikle biraz hafif ısıl işlem, yani şöyle diyelim, çok soğuk olmayan buzdolabından çıkarılmış yoğurdun içinde değil de biraz oda ısısındaki bir yoğurda zencefil, zerdeçalı bir çay kaşığı koyup tüketirseniz, içine pul biberi koymayın burada. E, uykunuzu kaçırır çünkü pul biberi. E, koyarak e, sizin hem rahat uyumanızı sağlar, hem burnunuzun tıkanıklığının oluşumunu engelleyerek sabaha kadar mışıl mışıl dinlenerek uyanmanıza yardımcı olacaktır. Bu bir ilaç değildir. Kullandığınız gece ertesi gün mış gibi e, uyanamazsınız. Ama bunu bir hafta on gün sürdürüp de cevap almayanlar olursa muhakkak bir hekim arkadaşlarla görüşsünler. Çünkü bunların nazal e, polipleri vardır. Konka hipertrofisi dediğimiz bir sorunları vardır. Bir K B B uzmanıyla görüşmelerini şiddetle öneririm. Eczanelerde çörek otlarının e, üç dört tane değerli markası var. Birisi Tabia'nın, diğeri e, Doktor e, Cemalettin Ekmekçioğlu'nun e, ürettiği vefakar, cefakar bir hekim arkadaşımızdır. Keşke e, bir şu düşünseydi, yani bu ürünü bütün dünyaya nasıl ulaştırırım sorusunun cevabını düşünüp bu ürünü yaygınlaştırabilseydi. Ama kendi ofisinde, kendi hastaları için ürettiği bir ürün. E, bunu da eczanelerde isterseniz belki e, eczacı arkadaşlar, doktor arkadaşımıza ulaşıp eczanelerinde bulundurabilirler. Çünkü neden? Cemalettin Bey'in ürettiği çörek otunun yağının lezzeti, kıvamı, rengi hiçbir üründe görmedim arkadaşlar. Böyle kırmızımtırak ve inanılmaz bir hoş lezzet ağızda bırakıyor. Birçok çörek otu yağını denemiş birisi olarak orada farklı bir lezzet bulacaksınız. Biliyorsunuz tıbbi besleme aynı zamanda ürünün lezzetini de esas alır. Burada e, Cemalettin Bey'in e, aldığı çörek otunun kaynağı ile ilgili bilgiyi de öğrendim. Yerli ve Türkiye'de üretilen çok e, özel bir tohumdan elde edilen çörek otu yağı olduğu için böyle bir lezzeti varmış diyorum. Kıymetli arkadaşlar, burada zaman zaman marka isimlerini veriyor olmamı reklam olarak zanneden arkadaşlar olabilir. Asla bunlar birer reklam değil. Bunlar doğruyu üreten insanların muhakkak ödüllendirilmesi, muhakkak desteklenmesi gerçeğine olan inancımdandır. Bunu reklam olarak görenler de reklam olarak görebilir. Hepimiz bir hayat sürüyoruz. Bu hayatın bir parçasıdır. Ama asla yanlış bir şeyi sizlere doğrumuş gibi sunmayı Allah nasip etmesin diyorum. Kendinize iyi bakın. Güzelliklerle kalın. Ama kendinizin bu sağlık yolculuğunda referans bilginiz, hisleriniz ve duygularınızla beraber daha fazla, daha fazla okumak ve bu konuda çaba göstermekle olacak. Keyifle kalın. Kanalımızı seviyorsanız, beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları paylaşmayı ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın.
Genç kalmanın formülü sır olmaktan çıkıyor. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüp Yılmaz'ın ezberleri bozacak, hızlı yaşlandıran on sekiz hata kitabı çıktı. Genç bir vücut için su tüketiminin püf noktaları, alınması gereken besinler ve faydaları, sağlıklı kalmak adına yapılmış doğru bilinen yanlışlar. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüp Yılmaz sizler için hazırladı. Hızlı yaşlandıran on sekiz hata. Tüm kitap evleri ve online satış mağazalarında.